Evet değerli arkadaşlar. Çukur Tarla dediğimiz yerdeyiz. Burası normal araziden yaklaşık 50 ile 100 metre arası çukurlukta böyle Konya'daki obruklar gibi oluşmuş bir yer. Şu anda tam merkezindeyim buranın. Burası atalarımızdan beri Çukur Tarla diye geçer. Burası böyle etrafı yüksek. Gayet yüksek. Kendisi çukurda bir tarla. Bakınız. Bakınız. Tarla gayet düz bir tarladır. Verimli bir tarladır. Ama nedendir bilinmez. Bu kadar taşlık olmasına rağmen etrafı yüksek. Bir minare boyundan yüksek burası. Burası çukurda kalmış bir yer. Evet. İlginç bir yer. Şöyle bir gösteriyorum. Hatta burayı bir çayı, yani dereyi çevirip burayı balık besleme yeri falan yapmayı çok düşündüler ama kimse göze alamadı. Çok devasa bir yer. 20 dönüm burası kullanım alanı. Kenarlarıyla beraber 35 dönüme çıkar. Çok eski meşeleri var böyle. Yani atalarımızdan beri aynı meşeler. Kesen de yok. Burası dayımın tarlası. Biz çok ektik. Yıllarca burayı ektik. Biçtik. Evet. Değerli arkadaşlar, hepinize güzel günler. Nazif Çalıkoğlu, Kastamonu Araç, Çal Köyü, Alibeyli Mahallesi. Evet. Böyle bir görüntü çekmek icap etti. Burası güzel bir yer. Burada benim YouTube kanalımda bir hatıra olsun burası da arkadaşlar. Hepinize güzel günler.